Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizin önündeki bölmelerle gelen oğullarımızı kontrol ediyoruz. Oğullarımıza baktığımız zaman full kapalı yavru yapmış. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle. Arka tarafı da böyle. Öbür çıtasına bakıyorum. Burada da yavrular çözünmeye başlamış arkadaşlar. Ana arı çözünen yavrulara, e, yerlere tekrardan yumurta atıyor. Günlük yumurta atıyor. Şöyle bir bakabilirsiniz. Arının durumu gayet iyi. Sakin bir arı. Muğla arısına göre. Gördüğünüz gibi arka çıtayı da full yavru döşemiş. Ana arımız da burada arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şurada ana arı. Bir Muğla arısı arkadaşlar. Şöyle parmağımın ucuna baktığınız zaman göreceksiniz. Şurada geziniyor. Şu anda ben buna besleme yaptım. Yumurtaları kapattığı için. Diğer bölmelerimi de kontrol ettim. Onlar da yavru atmış. Bir, bir iki tanesi, iki tanesi sadece yavru atmamış. Onlara besleme yapmıyorum. Onun haricinde durum stabil arkadaşlar. Bal sezonu başladı Haziran ayında. Ee, şu anda burada akım gelmeye başladı. Ee, Haziran yirmi ikisinden sonra, yani Haziran on beşten sonra daha da artacaktır bal. Yağmur çünkü biraz yıkadı. Ee, toparlaması gerekiyor. Hepinize hayırlı sezonlar dilerim. Kolay gelsin.